Secde demek, zahiri olarak Allah'a olan aşkını açığa vurmak demek. Sana öyle aşığım ki huzurunda başımı yere koymaktan başka çare bulamıyorum demektir. Sen huzurunda, önünde yere yüz sürülmeye layık olansın. Evet, sen Sübhansın. Sen a'lasın. Sen yüceler yücesisin. Senin huzurunda, senin güzelliğin karşısında ben yokum demektir. Sen varsın. Bir tek senin güzelliğin vardır. Aynı şekilde zikir yaparken de böyledir. Allah derken de böyledir. Bir kul Allah diye zikrediyorsa, Allah ona nimetin en büyüğünü ikram etmiştir. Çünkü Allah ona kulum diyor, abdım diyor, sevdiğim diyor çünkü. O söylemese, Allah kulunu zikretmese, kul Allah'ı zikretmez, edemez. Zikrullah iki çift manalıdır. Allah'ın kulü zikretmesi zikrullah, Allah'ın zikri demek. Zikrullah gene Allah'ın zikri demek, kulun Allah'ı zikretmesi demek. İkisi aynı mana. Zikrullah, Allah'ın zikri. Kim zikrediyor? Kul mu Allah'ı zikrediyor, Allah mı kulü zikrediyor? Allah'ın kulü zikretmesi, kulun Allah'ı zikretmesidir. Kulun Allah'ı zikretmesi, kulü zikretmesidir. Zikrullah. Allah'ın zikri. Evet, birazdan onun için zikrullah en büyüktür dedi Allah. En büyük. Kulun Allah demesiydi. Allah'ın kulum demesiydi. Zikirsiz namaz olur mu? Zikirsiz hac olur mu? Zikirsiz hayat olmaz. Bütün kainat, bütün varlık aşk ile sema halinde Allah'ı zikrediyor. Mevcudatın, varlığın zikri bir an dursa kıyamet kopar. Onların, varlığın bir an Allah demesi dursa kıyamet kopar, yok olur. Hangisinin zikri durduysa o ölür, o yok olur. Bütün yıldızlar, gezegenler, galaksiler için böyledir. Bir gezegenin ömrü bittiğinde zikri biter. Zikri bitti, ömrü bitti demektir.
İnsan da öyledir. Zikirsiz insan ölü insandır. Aşksız, muhabbetsiz insan ölü insandır. O insan değil. Ölü. Evet, Allah bizi zikrinden ayırmasın.